Gece uyurken bile sevap kazanabileceğini biliyor muydun? Allah'ın rahmeti o kadar sonsuz ki sen uyurken bile sevap yazıyor. Peki nasıl olacak bu? Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselamın şu sünnetlerini uygulayarak. İlk olarak mutlaka abdestli yatmalısın. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam abdestli yatan kişiye bir meleğin sabaha kadar Allah'ım bu kulunu affet diye dua ettiğini buyurmuş. Sonra yatağın içerisinde uyumadan önce oturup şu zikirleri çek. otuz üç kere Subhanallah, otuz üç kere Elhamdülillah, otuz üç kere de Allahu Ekber. Bundan sonra da bir İhlas suresi oku, bir Felak suresi oku, bir de Nas suresi oku. Daha sonra ellerine üfle ve vücuduna meshet. Son olarak sağ tarafına dön, sağ elini başının altına koy, ayaklarını da karnına doğru çekip şu duayı yap. Allah'ım kullarını yeniden dirilttiğin gün beni azabından koru. Baksana, sadece birkaç dakikanı ayıracaksın ve gece